Merhabalar, hoş geldiniz. Güzellikler gönlünüzce olsun. En güzelin hayat hikayenize dokunduğu döngüler yaşansın umarım. Nasılsınız? Mucizelerle beraber bakalım ilişki. Bu ilişkiler konusunda siz ve o. Siz ikinizi bekleyen gelişmeler neler? Hemen bakalım. Evet, bir de buradan alalım. Evet, bazı hisler ve duygular eskisi gibi kalbinizde tam çiçekler açtırmıyor. Çünkü umut ettiğiniz tekrardan koşullar var ama konuşamıyorsunuz, göremiyorsunuz. Birbirinizde hatta bir e, yasaklanma, birbirinize tam anlamıyla bir e, bütünleşememe durumunuz var. Bazı korkuları maalesef ki çok yoğun bir şekilde yaşamak zorunda kalmışsınız. Hani kendiniz gibi görmekten değil ama kendiniz gibi olsun diye istediğiniz her şey sizi adeta imtihan ediyor, adeta sınıyor. Hani kalbiniz, e, duygularınız bununla beraber neyin gerçek, neyin ne kadar e, doğru bir frekansa ilerlediğini göremiyor. Bu yüzden canınızın çok sıkıldığı gelişmeler yaşadığınızı gördüm. Selçuk Hasta kartı e, sevgiyi tamamen görmek isteseniz de yaşadığınız hayat ikinize diyor o kadar büyük e, bir imtihan veriyor ki. Hani ne sevdiğin belli ne sevmediğin dediğimiz o şarkıya adeta dönmüş durum. E, hisler ve duygular bir yandan e, sevgiyi hissettirse de ikinizin birbirinden bir beklentisi var. Lakin o beklenti gerçek bir ilişki düzeyinde değil. Yani ne siz ona karşı bir e, beklenti kurup tamamen e, böyle bir çatışmanın içinden çıkabiliyorsunuz, duygusal çatışmanın, ne de o. E, bu her ikinizin arasında adeta bir tükenmişlik enerjisi de yaratmaya başlamış zaten. Yolculuk kartın var. Ee, üçüncü çakrada diyor tıkanmalarım var. Onlar açılsın. Dünya kartın. Ee, ruh kapısı tamam. Ve kırık kalp. Kalbinin kırgın olduğunu biliyor mu? Evet biliyor. Kalbinin ondan beklentisi olduğunu bildiğini düşünüyor. Hatta diyor ki benimle ilgili diyor düşünceleri var. O benden kopmaz. Hani çok fazla elde var bir. Çok fazla istiyor, çok fazla hissediyor, çok fazla düşünüyor. E, çünkü bak ruhun kapısı diyor ki aydınlanmak istiyorsan, mutlu olmak istiyorsan e, bu ruhsal anlamda yaşadığın sorunları görmezden gelemezsin. Samyeli kartı engellendiğiniz, birbirinizi de engellediğinizi söylüyor. Ha, sevgi konusunda, his konusunda bu kırılan kalp kolay kolay düzelmez. Ee, eskisi gibi olmaz ama bazı şeylerde tabii ki bir mücadele etmek zorunda kalacaksınız. İkinizin birbirine göstermek istediği mücadele de yolculuk. Yani senin için bu ilişki diyor bak bir yolculuk kartı. Senin zaten ilişkilerinin tam temelinde bunlar yaşanmış.
Belki artık hiçbir bloken yok, belki de hiçbir sorunun yok. Ama davranışlarını ve düşünce yapını değiştirmeyi seçmiyor olabilirsin. Ee, o yüzden de Bedes kartı, yani ruh ve element kartların yan yana gelmiş zaten. Ee, sen eğer hayatında şu anki bu acıları, bu sıkıntıları bırakmak istiyorsan kendin için sen kendine bir iyilik yapmayı seç. Yani bu iyilik nasıl olur? Ee, düşüncelerinde olur. Selçuk Hasta kartı acı çeken, e, dışta kalmış bir kadını, mutsuzluk içerisinde yaşanmış olaylara işaret eder. E, ve ne, ne kadar çok istesek de e, bizden yana, ondan yana karşılıklı bir e, köprü gibi düşün. Sevgi gelecek, duygular gelecek, e, yolunda bir ışık, bir rehberlik alabileceksin. Enerjin ona yeterli olmayabilir çünkü valide kartı baskılar, negatif insanlar, onu etkileyen sözler, kişiler var. Bunları fark et diyor. Parsadra kartı e, ince belli, hafif geniş kalçalı, e, esmere yakın gülümsemesi, tebessümüyle bir kişinin aklını kalbini yerinden alabilecek, baştan çıkartıcı bir kadındır. E, Selçuk Hasta da yasakların, ilişkilerin ve engellerin e, gelişimini söyler. E, arada göremediğin büyük, bak dünya kartı, arada göremediğin e, başlangıçlar var. Senin kalbinin kırılmasına neden olan konuyu sen aslında biliyorsun, hissediyorsun, şüphelerin var. E, lakin bununla ilgili adım attığında elinde tutabileceğin gelişme yok ama öyle bir şey öğreneceksin, öyle bir durum öğreneceksin ki sanki senin hayatına bomba gibi düşecek. Hmm, diğer taraftan e, şimdi Şamiyel, baş melek e, desteği geliyor burada sana. Ruh kapısı kartın var. E, ruhundaki kırgınlıklar, çektiğin acılar, e, hayattaki var olan ya da ölmüş olan ya da unutamadığın, ayrıldığın, hasretini çektiğin ya da olmasını beklediğin niyetlerinde sana bir işaret veriyor. Sanki derine inmen gerekiyor ve derinlere indikçe e, orada kendinle ilgili bir savaş halinde olabilirsin. Bazı şeyler mükafatını e, ya da mücadeleni artırıyor olabilir. Çünkü deneyimlerini görmen gerekirken kendi içinde e, şaşırtıcı olan şu: sen e, sevdiğini, sevildiğini hissetmediğin için, sadece aranıza da birilerinin girdiğini düşündüğün için burada kalben daha yorgunsun karşı tarafa göre. Hani tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış dediğimiz bir şey. E, Samyeli kartı böyle tam alabora olmak üzere artık diyor. Bu evlilikse, bu düzense, bu bir ilişki hali ise e, buradaki tabii ki yeterliliğimizi harekete geçiremediğimizden kaynaklı.
Ee, ve incindiğin bir konu, yani tamam hayatında artık en çok e, hani incindiğin bir dönem, bunu artık çok fark ediyorsun maddi manevi anlamda. Şuradan bir kart daha alacağım. Bak, kıskançlık konusu, e, hasetlik konusu, işin içinde bir şey kıskanılmış, bir konu konuşulmuş, e, bir fırtına gibi aranızda böyle bir sorun süzmesi getiriyor. Ey sevgilim sana şikayetim var, ne sevdiğin belli ne sevmediğin belli dediğimiz tarzdan bir durum bu. Ee, sevgiyi hissedersin, duygular eğer ki hissettiğin gibi değilse, sel çıkarsa, yasak bir ilişki ise, engeli olan bir ilişki ise bak altında ruh kartları aydınlanmalar gelir. Ama senin hayatındaki e, görmen gereken, kafanı çevirmen gereken başka bir kişi daha var ya da biri daha var. Onunla ilgili bir düzelmeyi yaptıktan sonra bu olabilir diyor. Parsadra kartı aslında şu kartla Samyeli ile yan yana geldiğinde bir karşılaşma yaşayacaksın diyor. O karşılaşmanın içerisinde şimdi bu kişiye de şunu hissediyorsun. Ya sen görmek istiyorsun ya görülmek istiyorsun. Hani belirgin bir şekilde karşılıklı olmak istiyorsun. Ancak e, oradaki düşüncelerin e, bu sefer de şunu hissettiriyor sana. Sen uzun zamandır baktığın ya da olmasını beklediğin olaylarda aslında şunu fark etmelisin diyor. Mutsuzluk var. E, tabanında bazı sorunlar var. Başarı ya da beceriyle ilgili bir şeyi yapamadığı için senin karşında bu insan kendisini yetersiz görüyor. Bir komplekse giriyor. E, seni aslında bir asi ya da bir hırçın bir duyguda görüyor. E, ve bu yüzden ulaşmak istediğinde ya da ulaştığını hissettiği anda bazı duygusal değişimler gösteriyor. Dengesiz ayol kısacası dediğimiz tarzdan <laughs> bir şey bu. Yani böyle ne kadar süslü kelimelerle onu anlatmaya çalışsak da adı üzerinde dengesizlik ve tutarsızlık e, yolundan ediyor seni. Çünkü bak e, en çok da şunu görüyorum. Şimdi yolculuk kartınla kıskançlık kartı varsa e, paylaşılamama duyguları var. Kalbin kırgın, e, başka bir kişiye seçti ve gittiyse bu insan o pişmanlığı yaşamış zaten sonuna kadar. E, çünkü burada da ruh kartı var. Burada da ruh kapısı kartı var. Elementler ve ruhlar bir araya geldiğinde kişinin yaşam alanında Katina kartı aşkı anlatan, aşktaki zaferleri ya da yıkılışları anlatan bir destedir. Ee, ve dünya kartı burada sana e, senin olmanı beklediğin şeylerde e, kalp tutan bir erkek var. Çok güzel. Demek ki senin artık kalbinin kırgınlığını bitirecek ama iki kişi arasında da kalacaksın. Bak biraz kafanı karıştıracak bu ara yaklaşımlar e, söz konusu olabilir birilerinden kaynaklı ve kendin onlarla ilgili acaba ben mi doğru hissetmiyorum? Ee, ben mi acaba bir yanılgıya düştüm? Yok canım, o kişiden de hiç beklemiyorum böyle bana bir ilgi, yakınlık dediğim bir durumda bir farklı bir açılma, bir aydınlanma gelebilir. Tabii ki kalben bu hissettiğimiz duyguda yolculuk, bir yeni ilişkiye doğru gideceksin. Geriye dönük ilişkin gelecek, arkandan koşacak anlamına da söyler. <clears throat> Çok pardon. Ya da sen hayatınla ilgili bir düzene doğru giderken geçmişteki bazı hesaplaşmalar önüne çıkacak. Ee, şimdi kalbin kırgınlığı var ama kalp tutan bir erkek var. Yani niyetindeki bir kişinin e, sevgi konusunda farklı kişilere karşı da meyil ettiğini de gösterir. Yine orada da dikkat et bak, çünkü araya ne geliyor? Kıskanılabilecek durumlar, e, ilgisinin azalması, duygularının değişmesini de görmekten e, maddi konuları çok büyük baskın bir şekilde önüne çıkmış ama e, bir yere de biri, biriyle de çıkarları doğrultusunda sürdürdüğü bir durumu var. Örneğin evlidir. Hayatındaki kişi bir şeyleri yoluna sokuyordur, destek yapıyordur. E, bu da yan gelip yatıyordur, keyfini çıkartıyordur. O yüzden o ilişkiyi ve evliliği bitirmiyordur. E, çünkü o parasal anlamda bir süreç geçirecektir. O yüzden yapıyor olabilir. E, çıkarlarını görebiliriz ya da e, başka bir kişi ilişkiyle ilgili engel yaratıyor ve bu yüzden ikili bir yaklaşım sergiliyor ve bu yüzden aklını karıştırıyor, acımasız ve değersiz hissettiriyor. Ee, diğer taraftan da Parsadra kartı var. O da diyor ki eğer ki bu kişi böyle davransa da e, sen kendin için düşündüğünde kalbinde evet belki bu duyguları bilmiyorsun. Bu kişiyi tanıyana kadar, bu kişiyle bir şeyler yaşayana kadar hiç bu kadar incineceğini ve kırılacağını belki de düşünmedin. Ancak e, kalp kartıyla dağ kartı uzun bir e, ters düşüş, uzun bir e, bitiriş aşaması yaşanacak diyor. E, çünkü buradaki kartımızda e, yani görmenle hissetmeni engelleyen bir şeyler vardı diyor. Bazı düşüncelerini bloke eden gelişmeler. E, onlar bitecek. E, sadece bu sakinlik dönemi ya da bu işte ayrılık dönemi ya da bu sessizlik dönemiyle ilgili e, bir takım e, sözlerin, söylentilerin şu anda sana kadar gelmemesine e, şaşırmak lazım. Arkasını toplayan da birisi olabilir. Bu kalp kırgınlığında e, kötü alışkanlığı olabilir, bağlılığı olabilir, söz verip tutmaması olabilir. Bunların hepsi aslında bir sebep, bir neden. E, ruh kapısı kartıyla yolculuğu yan yana tutuyorum çünkü ruhunun yolculuktan geçeceği bir dönem. E, hayatın yenilenecek, yeni bir dünyada gibi hissedeceksin kendini. Hiç bakmadığın şekilde, düşünmediğin şekilde düşüneceksin. Bedes kartı, yanlış kararlar aldın, bedellerini ödediğini biliyorsun diyor. Selçuk Hasta kartı, sen de bile bile lades oldun bir konuda. Ee, ve senin de aşk hayatında geçmişinde buna benzer bir hikayen varsa onun karmasını ödüyorsun diyor. Ee, Samyeli kartı ise e, tutunmak istediğin, belirsizlik diye düşündüğün bir konu aslında sen diyor e, yani kendinle savaş halindesin. Bak sen o savaş halini bırak, e, çok daha kolaylaşacak işler. Sataşmalar, savaşmalar, sessiz kalmalar, uzaklaşmalar, e, çok büyük öfkeyle sürekli sayıklanma olmuş olabilir. Bir şeyleri konuşup yani bir bitiş, kabulleniş durumu yok. Bir karşı tarafla ilgili eğer ki bu insan e, Devam ederken bitelim dediyse bir şeyin itici gelmiş olabilir, bir şeyin soğukluk vermiş olabilir. Ee, ama sen öyle olduğun için değil, sanki başka bir e, yaklaşım sergiliyorsun ve bu yüzden orada bir sorun çıkartıyorsun. Ee, yani şey gibi değildir, hani ilişki söz verdim sonsuza kadar gidecek diye e, bekleriz ama böyle bir konu yok. Bir şeyde bir soğukluk yaratan koşul oldu diyor. O konuşma akti ve düşünceler değişti. E, ve sen de bazı şeyleri çok fazla yansıttın. E, çok fazla onun sorunlarını çektiğin için ama yaparken de diyor bir şeyleri belki de gösterirken de çok farklı davranışlar sergiledin. E, bu nedenle ikinizin arasında artık o yıldızlar e, bağdaşmıyor olabilir. Lakin çok uzun zaman olmadan da e, tekrardan telafi yollarına gidilecek. Hani döner gelir ister de sen ister misin bilemem. E, çünkü ruh kartında burada e, bazı hisler var ki diyor hani kol kırılır yen içinde kalır dediğimiz hesabı. Hele ki şu valide nereye gelse sevmiyoruz dedikçe <laughs> geri geliyor bu. Her hangi açılımda çıkarsa çıksın kötü büyüler, negatif etkiler, sözler, söylemler, enerji düşürücü yaklaşımlar ya da dedikodular ya da rekabetleri işaret eder. Yani illa bizzat okus pokus üzerine bir büyü yapılmış değildir ama kişi negatif hisleriyle, duygularıyla hayatına örüntüler yapıyordur. Ee, sana karşı hisleri nedir diye baktığımda e, çok fazla E, sarsıcı koşullar yaşanmış. Onun aklındaki koşullarda karşılıklı yıprattık, yıprandık. Sadece bazı mucizeler bizi bir araya getirebilir. Bu olumsuz hislerimden, yanlışlıklara kapıldığımın farkındayım. Bir çıkış yolu arıyorum ama bu çıkış yolunu sanki bana e, bak buradaki kalp tutan, e, kırık kalple kalp tutan erkeğin yan yana yakın bir e, zamanda e, hayatında yeni alt üst olacak bir düzeni var. Bazı sorunlar yaşayacak. Yani sana bunları yaptı da yanına kar kalacak sanma. Çünkü onun da hayatında bazı e, problemler var. Kadın karakterlerin başına ördüğü çoraplar var maalesef ki. Yani bu kişi evliyse, yalan söylediyse eşinin aldattığını öğrenebilir ya da eşiyle ilgili sorun yaşayabilir, bir çile sürecine geçebilir. Ya da başka bir ilişkiye gittiyse oradaki kişiyle bir sorun yaşayabilir. Bak Selçuk Hasta kartı, yani e, sana belki bekarım dedi geldi hayatına girdi ya da gitti ansızın bir sorun yarattı ya da bir sorun yaşadınız gitti başka bir ilişkiye, eski sevgilisine döndü, eski eşine döndü. Yani hepsini kapsar. Ve onun da bir bedel ödeme döneminin geldiğini söylüyor. Pişmanlıklar ya da duyguların dizginlenemediği bir dönem. E, fakat üzerinde de e, farklı etkiler de olabilir. O yüzden onlarla ilgili her kişiye birer daha detaylı kendine özgü bakım yapmak gerekiyor. Bu kolektife armağan bir bakım. E, yenilikler, güzellikler olsun. Onun hakkında ne düşünmeliyiz? E, sadece özel bir bakımda size özel e, ücretli bakımlarımızda daha detaylı bir şekilde yorumlayabiliriz. İkinizin arasındaki çünkü enerjiyi görerek yorumlayacağımız için.
Çok teşekkür ediyorum. Benimle buraya kadar, videonun bu kısmına kadar ilerlediğiniz için. Ee, en güzelin enerjisinde olun istiyorum. Özellikle on yedi dakikada tamamlayacağım. on yedinin enerjisinde dileğinize odaklanın. Gözlerinizi kapatın ve on yedi saniye. Ee, iki elinizi de kalbinizin üzerine koyun. Sol alta, sağ üzerine ve on yedi saniye lütfen dileğinize odaklanın. Evet. Kalbinizden geçirin. Niyet edin. Tüm enerjimle destekliyorum biliyorsunuz. Biyoenerji master eğitmenim. Evet. Duru görün ve sezgilerim yüksek. Kalbinize enerji ve titreşim iletiyorum. Sevgiyle kabul ediyorum. Sevgiyle kabul ediyorum. Sevgiyle kabul ediyorum. Aranızda hayırlı enerjiler varsa etkileşim içinde olursunuz. Dileğiniz onunla beraberlik ise ya da etkileşimde hayırlı ise. on yedi saniye odaklanın iyice. Odaklanın. Gözünüzün önünde on yedi rakamını belirtin. on yedi, on yedi, on yedi, on yedi saniye. Dilek enerjinize odaklanın. Hayalinize. Çok güzel. Yavaş yavaş hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. on yedi sıfır yedi dilek ve niyetinize odaklansın diye kodlamasını bu videoyu izleyenlere, kanalıma abone olan, beğeni yapan herkese niyet enerjisini kodladım. Şifa olsun, birin tümün yüksek hayrına olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bundan dört video öncesine bakın. Orada size bir mesaj geliyor. Ee, ve bu, bununla beraber e, en alttaki, yani en eski videolarımdan sekizinci sıraya da dinleyin. Bu da sizin enerjinize bir evrensel mesaj verecektir diye kodlama yaptım. Bakalım şifa olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.